Arkadaşlar selamlar, ben Özgün.
Ben Behlül.
Bugün Behlül'le birlikte size Hawk Knife'ın üretmiş olduğu H beş serisi bıçakların incelemesini yapacağız. Evet Behlül, sende de bir H beş var.
H beşleri seviyoruz arkadaşlar. Yani ikimiz de günlükte H beş taşıyorsun değil mi sen de?
Kesinlikle. Hemen ben göstereyim. Yanımda benim, seninki olmasa da.
Yani ben bugün yanıma almamışım. Farklı bir yerde bulunmam gerekiyordu çünkü bıçaksız gitmem gerekti.
Bu arada nasıl Ahmet Kaya'nın şarkısında silahını helada unutuyor, ben de bıçağımı helada unutuyorum arkadaşlar.
<laughs>
Yani ben bu bıçağı her yere götürüyorum. İşin özü, yanımdan ayırmıyorum. Kendimizi koruyabilmemiz ve pratik bir ürün taşıyabilmemiz açısından. Ve tekrar söylüyorum Behlül, ıssız bir adaya düşsem ben Hawk Knife'ımı yanımda götürürüm kardeşim.
Evet. Issız bir adada HawkKnife en azından beşle çıkarım arkadaşlar.
İş yapar değil mi? İş yapar.
Yapar yapar. Bir ufak şöyle bir size şok da yaşatalım. Burada aslında şu an üç tane görüyorsunuz. Ama kaç?
Burada kaç bıçak var?
Bekleyelim.
<laughs> Sayın.
Burada yorum bekliyoruz arkadaşlar.
Yorum. Evet.
Yorum be- bekledik. Evet. Yoksa dört mü?
Hayır.
Arttırıyorum. beş mi?
Hayır.
Hayır arkadaşlar, burada altı bıçağımız var. Bugün çeşit çeşit, renk renk, farklı kabzalarda, farklı metallerde bıçaklarımız var arkadaşlar.
Evet, dedik ya H beş zaten yanımızdan ayırmadığımız bir model.
Ya H beşi biz çok seviyoruz. İkimiz de H beşe hastayız kısacası.
Sebebi şu, sebebi şu. Ben kendi bıçağımdan hemen örnek vereyim. Ağzı her işe uygun.
Kesinlikle.
Yani, e, bu kadar, e, küçük bir bıçakta, çok da küçük denemez ama namlu gerçekten uzun.
Hı hı.
Yani düz bir çizgi olarak bir hat yok. Kavisli bir, e, bir eğimli bir namlu var.
Hilal namlu.
Hilal namlu. E, bu yüzden burada çok fazla avantajımız var. Bu yüzden sürekli yanımızda taşıyoruz zaten. Şimdi buradaki modellerde neyi bulamazsınız seri üretimde? Şunu bulamazsınız mesela. Şunu da bulamazsınız. Diğerleri seri üretimde, e, çokça var Hawk'ın stoğunda ama şu iki model için söylüyorum. E, seri üretimi her zaman yok. Özellikle müşteri isteğiyle, e, üretiliyor.
Bunlar özel seçilmiş, özelleştirilmiş bıçaklar.
Evet, bir kere ebat olarak zaten, e, profil büyüklüğü olarak şuna baksana.
Kocaman bir bıçak ve katlanır bir bıçak arkadaşlar. Bu kadar büyük.
Ve zorlanmıyorum bak. Bak gördün mü? Bak ivme yok bak.
Evet, açarken hiç zorlanmıyorsun.
Tekrar gösteriyorum. Bir ivme yok. Gördün mü?
Sabit, sadece hamleni yapıyorsun ve bıçak açılıyor.
Abi bak, e, şöyle söyleyeyim. Şu an ben bunun güncel fiyatını bilmiyorum ama Hawk'ın sitesine girip baksınlar. Bu bıçak ebatlarında bir de ithal bıçak fiyatını karşılaştırsınlar. Zaten birincisi bulamayacaklar. İkincisi bulsalar bile bu fiyata bulamayacaklar.
Üçüncüsü bu ebatta bulamayacaklar.
Bulamayacaklar. Aynen öyle.
Yani yok, bu, bu bıçağın alternatifi yok arkadaşlar bence.
Aynen. Yine seri üretimde olmayan bir model. Ee, neden seri üretimde değil? Pirinç kabze özellikle C N C'ye e, seri üretim olarak girmiyor.
Özel bir kalıp giriyor.
Aynen öyle. Ve bu yüzden belki bu ebatı bulabilirsiniz. H beş S'i. Şöyle hemen şuradan görün. Standart Basic modeli. Bu modeli bulabilirsiniz. Ama şuradaki kabzeyi bulamayabilirsiniz. Seri üretim dışında birazcık beklemeniz gerekiyor sahip olabilmek için.
Tabii. Beklerseniz yine ama yapılır tabii ki size özel.
Tabii ki de olmayacak bir şey yok arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin. HawkKnife size üretsin. Mesela bu bıçağımızda kullanılan çelik Vanax çelik. Vanax özellikle suya çok dayanıklı çeliklerden, toz metallerden biri. E, bu yüzden koleksiyon modelinde de özel bir çelik kullanılmasını istedik biz. E, Vanax tercih edildi.
Bu senin koleksiyonundan bir parça zaten. Bu
Evet, evet. Yani bu anlattığımız seri evet koleksiyonumdan parça. Şimdi bunun dışında kendi sürekli kullandığım modelimi göstereyim. Burada göreceğiniz üzere M üç yüz doksan yazıyor. Bu da yine çok kaliteli bir çelik arkadaşlar. M üç yüz doksan. Sertlikleri Vanax'a yakın derecede ama farklı çelik özellikleri barındırıyor. Evet, bir ebat e, boyut kontrolü yapalım istersen ve namlu, namlu et kalınlığı gidelim, neden olmasın.
büyükten küçüğe gidelim mi?
Hemen et kalınlığına bakalım.
Şöyle.
Sıfırladık kumpasımızı. Evet, yine dört.
dört milim.
dört milim.
Hemen metremizi veriyorum.
Evet. Toplam boy yirmi dokuz santim.
Az daha zorlasa otuz olacakmış.
Olacakmış. Evet, olacakmış. Namlumuzun boyuna bakalım. Kesici ağzımızın.
on iki santim.
on iki buçuk neredeyse aslında.
Hatta evet evet.
on iki buçuk. Bir de kapalı. Şöyle giyotin gibi bir şey ya.
Dikkat et, parmağı kaptırma.
Evet, kapalı e, boyunu yine on yedi santim. Hemen hemen. Bunu koyduk bir kenara. Hatta açarak koyalım. Boyutlarını anlayabilmemiz açısından. Yine standart basic versiyonda N altı yüz doksan çelikli bir model. Hemen sıfırlayalım. Et kalınlığımıza bakalım. Evet, gördüğünüz üzere dört milim.
Tam dört milimetre.
Boyunu kontrol ediyoruz. yirmi buçuk.
yirmi bir diye ya.
Ama yirmi bir buçuk.
yirmi buçuk.
yirmi buçuk, evet doğru, yirmi buçuk, yanlış söylemeyeyim. yirmi buçuk. Namlumuz da sekiz buçuk değil mi?
Evet.
Kesici ağzımız.
Kapalı halde
on iki santim.
on iki santim, gayet güzel.
Kompakt.
Sesi duydun mu? Can yakıyor. Evet, bir de H beş S dediğimiz Hawk beş S modeli. Şöyle minik, avuçta böyle tuttuğunuzda görünmeyecek kadar minik ama her işinize yarayacak kadar da büyük, işlevsel bir bıçak. Tam boyumuza bakıyoruz.
on yedi buçuk mu?
Evet, yani on sekizde denilebilir aslında buna. on sekiz diyelim biz.
on sekiz olsun.
on sekiz tam boy.
Namlu uzunluğu yedi buçuk.
Evet, neredeyse yedi buçuk santim. Kapatalım bir de. Bakıyoruz, on buçuk santimde kapalı boyu var arkadaşlar.
Neredeyse çakmak cebine sığacak kadar.
Dediğim gibi. Tabii tabii sığıyor zaten. Sığıyor. Şöyle ebat karşılaştırması yapacak olursak da şöyle tam çektiğimde, değil mi? Yani şunu düz koyduğumda, şu an düz mü bu?
Evet, evet.
Evet, ebat olarak da şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. H beş X Large, H beş, H beş Mini, H beş S yani ebat olarak da bu şekilde bakabilirsiniz.
Bunlar da farklı kabzalarla
Şöyle. Bunlar da yeşillikler arkadaşlar.
renklensin ortalık.
Evet. Burada bir, iki, üç kabzede gördüğünüz kabze basic model, yani en standart modelde kompakt kabze kullanılıyor. Yine suya, ısıya dayanıklı bir kabze. Bunun dışında farklı versiyonda özellikle ithal bıçaklarda gördüğümüz G on kabze seçeneği bunların üzerinde.
Bu arada benim tercihim de G on oldu.
G on güzel bir seçenek. Çünkü kişiselleştirilme olarak da çok, e, farklı renk seçenekleri var.
Bu desen ve Damaskus'un birleşimi çok güzel.
Evet, bir önceki Hawk videomda var zaten.
Detay videolarda ben kendi bıçağımı da eklerim.
Tamam, süper. Ee, yine pirinç özel koleksiyonerler için pirinç karartma kabzemiz de burada. Bıçaklarımız bu şekilde. Senin söylemek istediğin bir şey var mı bro?
Yani bu kadar çok çeşit olması bizi heyecanlandırıyor arkadaşlar. Yani bıçak sever olarak çeşit olması, yerli olması, her HawkKnife videosunda söylüyoruz ama gerçekten bunlar çok güzel şeyler arkadaşlar. Özellikle ülkemizin içerisinde bunların üretiliyor olması bize heyecan verici.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ve farklı bir duyuru da yapalım. E, Hawk'ın yeni bir modeli daha çıkıyor arkadaşlar. Heyecanla bekliyoruz. Geldiğinde size onu da tanıtıyor olacağız.
Lütfen aklınıza takılan Hawk ile ilgili sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa YouTube'dan mesaj yolu ile bize ulaşın. Test, deneme, aklınıza ne gelirse elimizden gelen her şeyi sağlarız size.
Yorumlar, yorumlar arkadaşlar.
Videolarımızı izleyip kanalımıza abone olup bizleri bizlere yorum atmayı unutmayın ve videolarımızı beğenmeyi de unutmayın.
Yorum atmayı.
Tekrardan benzer içeriklerin gelmesini istiyorsanız bunlar önemli arkadaşlar. Görüşmek üzere. İstediğiniz bıçak sizinle olsun diyelim.
Görüşmek üzere.